Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, abimle birlikte dans edeceğiz.
Ben de buradayım.
Abim şarkı açıyor şu an. En güzel dans edenleri yorumlara yazın arkadaşlar.
Bir mi iki mi? Bir Nail olsun, iki ben olayım.
1 artı like yazın. Ben olayım. 2 like, 2 artı like yazın. Yazan Mert abim.
Ben yokum. <laughs>
Abim olacak. Şimdi dans edeceğiz ama şarkı açılıyor. Şimdi şarkıyı açacağız arkadaşlar.
Şarkı açacağım. Açmayacağım. Yalan. Tabii ki de doğru. Yalan olmaz.
Arkadaşlar sizin istediklerinizin hepsini yapacakmış.
Arkadaşlar bütün deneyleri yapacağız. Hayat deneyleri. Hatta TikTok hayat hilelerini de yapacağız.
Bunları çok yapabildiğimiz yok arkadaşlar.
Evet, deneyeceğiz ama.
Yani şimdi dans videosu çekeceğiz.
Sırf sizin için.
Bir video daha çekmiştik mi?
Onu daha yüklemedik.
Çalım günü. Ona da like atın, abone olun ne olur.
Evet arkadaşlar, çalım günü çok güzel bir video.
Çok güzel adamlar çok güzel çalım atıyor yani.
Açın.
Şimdi şarkı açılıyor arkadaşlar. Siz sormalı. Ne yapıyordun? Ne diyorsunuz? <laughs> Arkadaşlar.
Biraz büyük duralım. <laughs> Dur, ben senden daha büyüğüm.
Bu arada benim kanallarımda ablam var. İsmi Hulyena Zoymak. Şu an o da video çekmişti. Ona da abone olmayı like atın.
Doğru.
Doğru. 16 abonesi var ablamın. Benim de 35.
Bugün ben abone oldum. <laughs>
Ben ablamdan daha çok aboneyim. Çünkü ondan önce kanalımı başlattık. O yüzden arkadaşlar.
Arkadaşlar YBJ Laz gibi bize de bir abone atın ya. 1 milyon olan bizde ya. Bizim de gözümüz para görsün.
Arkadaşlar evet yani. Arkadaşlar bu arada biz like atınca para kazanmıyoruz. Ama yani 1000 tane olur. 1000 tane like at. Ne olur 1000 like atın, abone olun. Sadece isteğimiz o. Bir de yorumlara like, yorum atın.
Yorum atın.
Kalp atıp ve yorumunuza like atarsınız yani. Öyle bir şey var.
Bir zaman
<laughs> Arkadaşlar. Bilgisayar da zor açılıyor arkadaşlar.
video daha doğru düzgün diyecektim. Bu ne lan? Virüs girdi bilgisayara.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Tamam.
Yeminle bilgisayar küçük gözüküyor lan.
Arkadaşlar ne olur like atın. PUBG'nin şerefine.
Yoksa beni öldürecek. <laughs>
Evet. Ölmesini istiyor musunuz?
Yok, istemiyoruz.
Bakın şurada PUBG var. PUBG yazıyor ama size görünmüyor galiba arkadaşlar.
Siyahlıktan. Kalitesiz.
Bu arada ben sana ateş etmiyorum Mert abi.
Evet biliyorum, ben de ölüyormuş gibi. Ya bak şimdi bana sık. Lan vurma bir vurma. Vurma.
Arkadaşlar. Ay ya yanlışlıkla bastım bu ne? Arkadaşlar gitarımız da var yani. İstediğin şeyler var. Bir sürü şey var yani. Bu arada bizim evimizde değil şu an. Abimlerin evine çıktık.
Benden yükle.
Şimdi geliyor. Şarkımız geliyor.
Sizin için Brawl Stars yüklüyorum. 0 kupalık.
0 kupalık. Arkadaşlar bana 800 kupada pro çıktı galiba. 800 kupa mıydı?
Hayır, 400 kupa.
Öyle bir şeydi bana pro.
458 kupa.
Hatta şu an tabletimle YouTube kanalı tabletimle çekiyorum videoları. Tabletimle çektiğim için tabletimde Crow var. Bir gün gösteririm arkadaşlar.
Evet, bulabilirse tabii.
Evet.
Videodayız değil mi? Boşuna konuşmuş olmayalım da. Çenem yoruldu.
<laughs>
Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir.
Bu oyun havası açacak galiba Mert abim.
Amanin basmaya gelmez. Ay basmaya gelmez.
Haydi bir senin elinden şarkı dinleyelim.
Allah!
<laughs> Dur dur hadi. Hadi gitar çal hadi.
Hayır çalmayacağım, utanıyorum.
<laughs> Utanıyor.
<laughs> Hayır utanıyorum, çalmayacağım.
Arkadaşlar utanıyor ama ben çalacağım. Erik dalı gevrektir diyeceğim arkadaşlar.
3'ün biri çalarız. Dur ben direkt başlayayım. Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir. Amanin basmaya.
Başladı. Başlıyor arkadaşlar. Hadi gitarı koyalım şuraya.
Ya bir bırak cancıl diyeyim şuna.
Yayıncım neden? Yani hayır. Arkadaşlar.
Can gel. Canımı gel yapma lan, can gel. Leyla, Leyla, sana bir ruhumu girdim.
<laughs> Leyla.
Dur lan, senin bıyık çıkmış biraz. Dur bir kameraya içine gir, bıyık görür. Bak bıyık var, bıyık bıyık.
Bıyık. Sen getir. Senin de bıyığın varmış. Senin de bıyığın var. Harbiden büyüyor. Büyüyor be. Bıyığımız var.
Bıyıklı adamlar.
Bu arada ben 8 yaşındayım.
Ben 11'e geçtim.
9 yaşında Haziran'ın 22'sinde geçeceğim arkadaşlar.
Merhaba. Aha açıldı, açılıyor video.
Mert abim de 10 günü geçti. 2 Şubat'tı ama biz önceden kutlayalım dedik. O yüzden <laughs> 1 Şubat'ta kutladık galiba arkadaşlar. Dansımız başlıyor.
Damat Ferit oynuyor.
Hadi gel halay halay.
Hadi. Lan bir ver elini. <laughs> Yeah. Dur burada.
Halay çekiyorum. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hakemler penaltı veriyor ya arkadaşlar. Türk hakemlerine selam. Çatışmaya devam. <laughs> Ömer Faruk Bostan. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ömer Faruk Bostan çalıyor bu şarkıyı. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yani. İki elimle birlikte halay çekiyorum arkadaşlar. <laughs>
Ayağım acıyor.
Arkadaşlar ayağımda acıdığı için bu şimdi dansı bırakacağız. Başka bir oyuna geçeceğiz. Ama videoyu kapatmayacağız. Başka.
Arkadaşlar dansı bırakalım diye ama Mert abi takıldı dansa.
İnternet çekmiyor ya.
Gel gel. Bak şu elini şöyle yap bak.
He, böyle yapacağım.
Hayır hayır. Hayır nasıl çekmeyeceksin? Arkadaşlar elime vurdu. Neyse. Arkadaşlar dansımız bitti. Yorumlara yazın. Kaç like, kaç abone alacak.
Tamam, bitti. <laughs>
Arkadaşlar. Şimdi ama videoyu kapatmayacağız arkadaşlar.
Anca sustu. Yok.
Bugünlük bu kadar yeterli değil yani bize göre. Başka bir...
Arkadaşlar 10 dakikalık şey olur mu ya? Size biz daha çok yapalım ki vaktiniz iyice geçsin.
Evet arkadaşlar.
Vakitleri iyice uzun uzun geçirelim. Bir daha göremeyeceğiz. Bu şarkıyı aç.
Evet arkadaşlar. Sadece pazar günleri birbirimizi görebiliriz.
Bu şarkıyı açalım. Yok, pazartesi de olur.
Ama her gün görebiliriz aslında arkadaşlar. Aslında çünkü çok açması var. Görebiliriz. Çünkü aynı binada oturuyoruz. O yüzden
Arkadaşlar sizin sevdiğiniz bu şarkı açtım.
arkadaşlar Reynmen. İsmini söyleyeyim mi arkadaşlar? Melek.
Melek.
Leyla vardı, Ela vardı, Melek çıktı. <laughs> İsimler.
Haydi başlıyorum ben. <laughs> Sen başla da büyük. Ben ortada gireyim. Ulan daha şarkı söylenmeye başladı. Ne bak şimdi başladı. Anlatsam sana içimdeki bu derdi. Olamıyorum ya. Hayallerime mani. Seni bir gün görse güneş utanıp da sönerdi. Çok güzelsin yani. Öylesin bu çocuğun safani. Düştüm gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden. Çok ihtimali. Ne olur o zaman onun dari. Dayanmak çok zor buna. Beni de al yanına. Aldı gitti ya.
Arkadaşlar başka bir oyun oynayacağız galiba. Şimdi Mert abi.
Evet.
Başka bir oyun oynayalım.
Arkadaşlar yani bu oynanacak bir şey gelmedi.
Ya arkadaşlar gerçek hayat bir oyun oynayacağız bu sefer.
Şimdi ne yapalım? Ne açalım?
Ya bir şey açmayalım, dans etmeyelim. Bir oyun bulalım arkadaşlar. Oyun bulacağız şimdi.
Ben açarım.
Arkadaşlar
Sahte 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 sahte. Dur bekle. Şimdi güleceğiz.
odada da bir sürü şey var. Şimdi seçemiyorum ne olacağını.
Arkadaşlar şimdi gül gül çatlayacağız. Bekle. Ne?
Komik bir şey.
Ya başla. <laughs>
Ben de bir yol anlıyorum. Arkadaşlar evinizi böyle şıklatabilenler like atsın, abone olsun ve yorum yapsın. Bu iki çocuklar var diyorum. <laughs> Arkadaşlar uyduruyorum ama.
Geçmez bence. <laughs> Söylüyor.
Allah Allah.
Maalesef sen bu şarkıyı ezbere mi biliyorsun? Oğlum öyle mi çalıyor? Oğlum arkadaşlar bu bilmiyor çalmayı.
Arkadaşlar hayatımda ilk kez gitar görüyorum şaka.
Şaka.
İlk kez oynuyorum daha doğrusu.
Oynanmaz ki gitar.
Yani görüyorum yani.
Mirzi derin.
Dokunuyorum ilk kez.
Dokunuyor ilk.
Bırak bırak teknolojiyi bırak oğlum, dans etmeyi bırak, başım ağrıdı.
Dans etmek de mi teknolojiyle?
Abi. <laughs> Arkadaşlar yazın yorumlara.
Günün sorusu bu.
Dans etmek teknoloji demek. Yazın yorumlara.
Yazmayın. <laughs>
Arkadaşlar şimdi oyun